Merhabalar, ben Didem Şarman. yirmi yirmi altı Haziran haftasının en önemli gökyüzü olayı pazartesi günü yirmi Haziran'da gerçekleşecek olan Yay burcundaki dolunayın etkilerini yaşıyor olmamız olacak sevgili Koç. Yay burcundaki dolunay aslında bu burcun son derecesinde, yani sınır derecesinde gerçekleşeceği için daha çok sınırlanmalar, mesafeler ya da engellenmeleri yaşamımıza getirebilir ve biz de bu sorunları çözmek üzere bir motivasyon ortaya koyabiliriz bu hafta genelinde. Tabii ki hemen baktığımda özellikle ortaklarınız, evliliğiniz, yakın ilişkileriniz, hayatınızda değer verdiğiniz insanlarla olan ilişkilerinizde daha çok sizden kaynaklanmayan ancak karşınızdaki insanların düşüncelerinden ya da tavırlarından kaynaklanan ya da aniden gitmek istemelerinden kaynaklanan bir takım sıkıntılar, iletişim problemleriyle karşılaşabilirsiniz. Bu hafta genelinde özellikle yurt dışı bağlantılı işler, seyahatler, eğitimlerle alakalı konularda da yine bazı zorlanmalar ya da küçük engellerle karşılaşabilir ve bunları çözmek üzere motivasyonunuzu yükseltebilirsiniz. Dolunayın yönetici gezegeni Jüpiter'in açılarına baktığımda ise tüm bu olumsuz gibi görünen koşullara rağmen iş hayatınızda önemli bir değişiklik meydana getirebilecek, en azından keyfinizi yerinize getirecek bir teklifin size gelmesini sağlayacak etkilerin olduğunu gözlemlemekteyim. Belki daha önceden bir iş başvurusu yaptığınız sonucunu bekliyorsunuz ya da bir iş değiştirmek istiyorsunuz. Patronunuzla görüşmeniz gereken bir şey var ya da resmi kurumlardan bir destek bekliyorsanız bu dolunay bu konularda olumlu anlamda tetikleyici ve çözümleyici etkileri size sunuyor olacak sevgili Koç. Haftanın ilk üç gününde Merkür, Neptün, Satürn T karesi gökyüzünde etkili oluyor ve bu açıda aslında bir kez daha iletişim koşullarınızda ne kadar da dikkatli olmanız gerektiğini, açık ve aslında hem empati kurarak hem de daha sonra kendi içinizdeki bazı sorunları da karşınızdakine çekinmeden anlatarak iletişim şekli benimsemenizin ilişkilerinize faydalı olacağını gösteriyor. Bu hafta kafa karışıklıkları yaşayabilirsiniz. Ticari konularda bazı problemlerle karşılaşabilir, internet bağlantılarınızda sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Diğer taraftan yakın çevre, akrabalar, kardeşler, komşular ve trafikte gelişen sorunlarla da karşılaşabilirsiniz. Her ne olursa olsun bu hafta genelinde umutlarınızı ve yaşama dair inancınızı koruyup kollamanız ve yükseltmeniz, kişisel gelişim çalışmalarından faydalanmanız enerjinizi yükseltmenize faydalı olacaktır. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.